Bu kalacak bizden baş başa.
Orada dur, orada dur. Kimse yok.
Küs oğlum küs. Küs oğlum. Küs. Yalnız nasıl hızlıca geri döndü.
Şenur.
Küs, küs, küs.
Küs oğlum küs. Küs.
Şenur çabuk gel.
Dur bir dakika gitsin bir ondan sonra dur.
Ya barış deyin ya. Ne küs küs çocuğa küs.
Ana!
Doğukan küs oğlum küs.
Küs.
Küs oğlum.
Gel aşk olsun çabuk gel. Küs kalkmıyorsun oradan.
Videoya al videoya. Sesi de beraber çıksın.
Kalkmıyorsun oradan.
Küsüyor küsüyor. Bak şimdi geliyor bak.
Dur bak şimdi gel.
Kalkmıyorsun oradan.
Tamam bırak bu babaanne.
Yat.
Anne bir dakika bir şey söyleme.
Anneannesi bırak bir dakika dur.
Yat yat kalkma yat yat.
Bir dakika anne bir şey söyleme.
Ya Şendur.
Bak geri dönüşe bak şimdi bak şimdi.
Şendur oğlum bak ne.
Bir dakika.
Bak nasıl bak.
Küs.
Gel Doğukan gel. Gel.
Küs gitmesin. Gitme babanın yanına küs.
Ya nerede bu anası ya?
Ha küs yapıyor hadi. Hı. Aferin.
Ya çocuğuyla değil de hiç daha.
Dur dur.
Dur bir şey deme anne.
Gel can canım benim gel.
Küs küs küs.
Ya bir dakika dur ya.
Hayret bir şey ya.
Aa.
Ya bu ne abartıyor bu koca nene ya.
Gel gel Şenur.
Küs oğlum küs hadi. Küs. <laughs>
Ayşe Güneş gördün mü?
Ay, ay Doğukan sen ne muhteşem bir şeysin ya.
Doğukan millet aç karnına güldü.
Acıkmış hem de.
Meyve getiriyor annesi.
Küs oğlum küs. Küs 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 küs. <laughs>
Ay Allah'ına kurban.
O da gülüyor.
Ya yere ben seni yere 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 yere.
O da oyun olduğunu biliyor. Küs küs küs. Küs küsmeyi anlayacağım.
Kurban olurum benim güzel.
Bir de ses çıkarıyor orada. Ah!
Allah'ım yarabbim.